Arkadaşlar bugün Brawl Test oynuyoruz. Daha demin yapıyordum. Video <laughs> karneni durdurdu. Bir şeyler oldu. on bir dakikamı boşuna yedim. Neyse. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Sence en büyük hangisidir diyor. En büyük. Mantığa göre fil. Aslan. Doğru. Ben şey olarak anladım. Gerçek hayatta. Gerçi fare şaşırtma olacağını düşünüyordum. Arkadaşlar ben biraz hızlı geliyor olabilirim. Bize yakın hangisi? Bana nasıl? Sen. Bir aa, ay olmalı çünkü bize şey. Aynen benim dediğim. Kaç pizza var? iki, dört, beş. Burada da beş. Ay. Nasıl? Dur bir de şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz olmalı. Oyunumuza de, ben on numara beş yıldız verdim. Şarjım beş kaldı. En fazla ne kadar oynayabilirim bilmiyorum. İkinci sıradakini geçerse kaçıncı olursun? İkinci. Burnum tıkalı pardon. Ne be? Bunu nasıl geçeceğim? Burak nasıl geç? Hmm, izle. Geç. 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 Arkadaşlar ben kaçıncı seviyedeyim? Dur. Seviyem yedi. yedi yapamadım. Ronaldo üzgünüm. Mbappe veya Kerem. sekize geçeyim. Kedi çok aç. Ona lütfen doyur.
Çok zekice. Arkadaşlar benim daha demin level'e atladığıma bakmayın. Ben buraları yaptım on altı, on beşinci level'e kadar videom durdu demiştim ya. Şu an üçüncü dakikadayım ve diğerine göre biraz daha hızlı geldim. Sinek git başımdan. Yeşil top nerede? Bunu böyle yaparsak mor olur. Böyle yaparsak turuncu olur. Ama bunu böyle yaparsak yeşil olur. Doğru mu yanlış mı? Buradaki ben bunu şeyimle geçmiştim. Buldum. Neden geçtim ki? Burada altı parmağı var adamın. Hangisi daha uzun? Mart. Nasıl? Ekim. Nasıl ya? Şubat. Doğru, Şubat'tan daha fazla harf var. Ama ben gün olarak. Düşen elmaları topla diyor bu arada. Yukarı çıkan elmalar... Aa, yukarı çıkan elmaları toplayınca şey oluyor. Puanın yapacağın beş tane elmayı düşerken topla diyor ya. İşte her bir şey yaptığında aa, ay ne oldu be? Her bir şey yaptığımda şey oluyordu. Ben hangi sorudaydım dur. Ben onu tekrardan görmek istiyorum. Hı. Bak yukarı çıkan elmaları toplayınca şey oluyor bak. Bak aşağı yukarı gidenleri toplayınca bir tane daha alt artıyor bak. Şuraya bak, beş tane yazan yere bakmanız lazım. Bak aşağı inince düşüyor, yukarı basınca çıkıyor. Aşağı inenleri çünkü. Adı üstünde yani aşağı inenleri. Dur ben diğer level'e geçeyim. Ben daha demin ne olduğunu hiç anlamadım. Vuhu vuhu vuhu. Abo. Ne oldu be? Ölüm kalım meselesi geber geber. Aa, kesemiyorum. Bak böyle bir durumda kesmeyen oyun bu. Aa, kırmızı tuşa bastım şuradaki. İşte bu soruda yandım. Bak. dokuz, dokuz. Bak bu ikisinin toplamı dokuz. Dur bir dakika. Şey yapsam olur mu? Bu ikisinin toplamı dokuz. dokuz çarpı on dört. on dörtten iki çıkart on bir.
Bu işlemin nasıl yöntemine bakayım. Bir de dokuz. He, burası dokuz çarpı beş, kırk beş, kırk beşten çıkart kırk üç. kırk üç. Bir kere daha dört ekleyelim. kırk yedi. Ronaldo suyu yapamamıştım yedi. Ya sen neden ölmüyorsun? Beni sevmiyor. İnadı var bana. Video izleyemiyorum. Çünkü hem internetimi kapattım, internet var da. Siz yani YouTube'tasınız yani. Hmm, dur ya, benim Instagram'ım yok aslında. Annem ödevlerimi atmak için açtı. Hiç takılmıyorum, bakmıyorum, etmiyorum. Neden var onu da bilmiyorum. Hiçbir Aa, yetmiş olmuş. Tamam. Dört işlem sırasına dikkat et. Nasıl yani? Dört işlem sırasına dikkat et. Hmm. Dur be. Bir de ters yöne yapalım. üç, üç, üç çarpı beş, on beş, on beş, on dokuz, on dokuz yapalım. Hmm, nasıl ya? İşlem, dört işlem sırasına dikkat et. bir, iki, dört işlem mi? Hmm, on yedi mi? dört işlem mi var burada karşım? bir, iki, üç, dört. dört sayı var. Hmm. Sinirim bozuldu. Bunu yapacağıma soruyu atlardım ya. dört işlemi sırasına göre sırasını. Dur şöyle şöyle dokunayım, bir şeyler yapayım. Çalkala, döndür, salla, aşağı yukarı. Şarjım iki kalmış. Abo. Adana. İzmir. İstanbul. Canım memleketim Konya. kırk iki çıksaydı sevinirdim. Çünkü memleketim yani.
Hmm, ne olabilir ya? Sohbet. Ne geçmeli? Bunlar, bunlar hiç yok bende. Öyle tıklayınca çıkıyor sanırım. İnşallah oluyordur yani. Atlıyoruz soruları direkt. Sonunda da nasıl olduğunu evet, geldi. Oraya gelmiş. Boşu boşuna yirmi beş şeyimi kaybettim yani. Geçtim. E neymiş? Önceki sorunun şeye vermedi. Bu sarayı tıkla tıkla. bir kırk dokuz seksen bir kırk dokuz seksen gitti. Nasıl dur. Ha, tam tersiymiş. Doğru yapmışım nerede? İki yok lan burada. Ee, hocam iki yok. Hmm. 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 O zaman e, ne yapacağım? Hmm, hmm, hmm. İkiyi göremiyorum. Neyse bana ya. Belki öylesine yapmıştır. Şimdi ezberlerim. Doğru. Ha, orada on birmiş ki değil ya. Kafam karıştı. Bir şey daha denemek istiyorum o soruyla ilgili. Acaba kayıyı çekmeden öyle yapsaydık. Acaba kayıyı çekmeden öyle yapsaydık doğru çıkar mıydık yine? Yine çıkıyormuş. Bunu merak ettim. Ben bu oyunu birkaç sene önce bitirmiştim. Unuttum, hiçbir şey hatırlamıyorum neredeyse. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? İkinci ayda. Nasıl ya? Ocak Şubat'ta değil mi? Buraya yazacak şey de vermiş biz. Ya Şubat.
Kaç ay? Kaç ayda yirmi sekiz gün vardı? Şubat, Şubat, Şubat. Şubat. Ha. Kaç ayda? Bir ayda. İki. Üç ya kaç ya? On dört mü yazayım? Ne yazayım? Hmm, bu soruyu da anlamadım. Aa şey, dur ipucundan bakayım mı? Bakayım. otuz bir yirmi sekiz. otuz bir mi? otuz bir. Arasındaki sayılar. Hmm, otuz iki. otuz iki. otuz üç. Ay. otuz üç. otuz dört. otuz beş. Dur lan, düşmem lazım benim. Ben neden yükseliyorum? otuz. Dur, otuz biri tekrardan. yirmi dokuz. yirmi sekiz inşallah bu olur var. Hayır, durduk yere şeyimi harcadım. Hı. Bunun anlamı ne? Şimdi büyüktür işareti var burada. Ha, kardeşim. Bir şey diyeceğim. Ben boşu boşuna yine mi harcadım? Yine sinirlendim. Arkadaşlar bu son sorum olabilir. Hatta ben direkt bu soruyu yaptıktan sonra kaybolayım çünkü. Hatta arkadaşlar biz, biz boş verin. Verelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimli bildirim tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bildirim tuşunu açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay. Nasıl kapatacağım?